Arkadaşlar 25 metredeyiz. Vitesimiz 1'de. Siyah çizgiyi direksiyonu ortalayarak yarım debriyajla ilerliyoruz. Evet, siyah çizgimizin direksiyonun ortasında kalıyor. Şimdi burada eğer doğru ortalama yapamazsak ne gibi manevralara ihtiyaç duyarız onu göreceğiz. Beyaz çizgi geçtikten sonra yine aynı şekilde debriyaja basıp frenle duracağız. Daha sonra vitesimizi geri alacağız. Evet, daha sonra frenden ayağımızı çekeceğiz. Debriyajı hafif kaldırıp hemen basacağız. Bakın sağa doğru gidiyor. O gibi durumda yapacağımız şey, direksiyonu sağa gidiyorsa sola kırıp hemen yarım tur kırıp hemen düzeltmek beklemeden. Burada gitmek istediğimiz yöne kırdık. Çünkü sağa yaklaşmıştık. O yüzden hemen sola kırıp sağdan uzaklaştık. Şimdi de diyelim ki bakın şuradan anlayın. Evet, araç sola doğru gidiyor. O gibi durumda da direksiyonumuzu hemen sağa doğru kırıp düzeltiyoruz. Bakın gayet ortalı bir şekilde oldu. Yavaş yavaş yine devam ediyoruz. Burada debriyajınız yerde olsun. Yavaş gelmeniz çok önemli. Yine siyah noktayı gördüğümüzde frenleyip duruyoruz. Buradaki amaç şu. Şimdi diyelim ki araç sağa yaklaşıyor. Sizin gitmek istediğiniz yer sağ olabilir mi? Sağ demek ki sağdaki dubaya ya da çizgiye değeceksiniz demek oluyor. Biz nereye gitmek isteriz bu gibi durumda? Sola gitmek isteriz. O yüzden de hemen yarım tur sola kırdık ve düzelttik. Diyelim ki araç bu sefer de sola çok yaklaştı. Sola çok yaklaştığı için de gitmek istediğiniz yön neresi olur? Sağ. Bu yüzden de sağ yarım tur kırdık ve düzelttik.